Merhaba Leyha, kanalıma hoş geldiniz. Bugün BOYNEXTDOOR'un WHY adlı trailer filmini izleyeceğiz. Dilerseniz geçelim izleyelim. Daha fazla BOYNEXTDOOR hakkında video istiyorsanız da video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. What's going on? Where? What? Ne oldu lan daha demin? Oh. Okay boy. Too much love mı? Vay. Oğlum bir şey diyeceğim lan. BOYNEXTDOOR daha yeni çıkış yapmadı mı? 3 tane şarkı çıkarmadım adam. <laughs> What? <laughs> Çok hızlı olmadı mı ya üstüne? Vay. Oğlum ne iyi yapmışlar ha. İyi visual'a bak. Kafayı yersin. Oha. Bayıldım lan. Bayağı iyi. Oo, bebekler. Bu grup bu arada bayağı iyi ama nasıl desem, şarkıları da çok güzeldi aslında ama herkesin dikkatini çekecek bir türde değil sanırım. Vah. Vah. Fena duruyorlar. Woo! Nice. Hey, vah. Woo! Lol. Vah, havayı kes. <laughs> Rah, adam cool ya. Cool boy. Cool. Cool boy. Neyse abi, videonun sonuna diyelim. Daha fazla video istiyorsanız ona göre yazarsınız. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın.